Merhaba arkadaşlar. En sevdiğim oyuncaklarla sizlerleyim. Çünkü neden? Bunların oyuncakları gerçekten çok güzel çıkıyor. Bu neymiş? Kinderjoy Perilerin Dünyası. Pelin, üst mü alt mı?
<laughs> Üst.
Evet, bununla başlıyorum ve bakalım bundan ne çıkacak. Biz bunun koleksiyonunu yaptık arkadaşlar ve koleksiyondaki oyuncakları size göstereceğim. Çok harika. Şimdi hemen çıkarıyorum. Bir tanesini aldım. Yani umarım aynı çıkmaz. Şu ana kadar hiçbiri aynı çıkmadı. Bakalım bu nasıl çıkacak. Aa, bu bir topaç arkadaşlar. Hemen kuruyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir topaç çıktı. Evet, bundan yoktu bizde. Hemen çeviriyoruz. Elimizde çevirdiğimiz için tabi biraz zorlanıyoruz ama güzel. Erkekler için aldığımızda da böyle bir topaç çıkmıştı. İkisi de çok